Ya sence burada benden mi bahsediyor?
Yok benden bahsediyor Su. Yani su yakarsa ateş ne yapar adama bir düşünmesi lazım bence.
Ya inat ettim binmedim minibüse.
Ya okul şuradan iki dakika kızım ya. Hemen binmem öyle dolmuşa falan. Tıkış tıkış.
Ay incilerin dökülür çünkü. Ya ayağım ağrıdı ayağım.
Gel.
Ya, ya.
Gel. İleride başarı hikayemi anlatacağım. Çocukken biz çok fakirdik. Köy yollarında kardeşimi böyle sırtımı alıp okula götürüp getirdim diyeceğim.
İyi taşı ama bak düşürme sakın. Ya bu kayıt işinde falan arıza çıkarmazlar değil mi? Gerçi annem konuşmuş okulda ama.
Ya yok ne arıza çıkaracaklar ya. Sanki Harvard.
İyi bakın.
Şunlara bak.
Bizim okula mı gelecek onlar?
Battılar battılar da yine vardır bunların çıkısı. Koleje giderler herhalde.
Tatlı çocuk ama bak. Kızın ayağını kırdın, kardeşini sırtında taşıyor.
Günaydın.
Sana da.
Tekrar günaydın kelebek.
Ha sabah görüşüldü.
Günaydın.
Okula mı?
Evet.
Hangisine?
Şu şeydekine var ya bir tane orada. Kolej.
Şey öbürü.
Aa, bizim okul. Atlayın beraber gidelim.
Hadi abi. Ya hadi gelsene.
Alara mı?
Ne baktın artist?
Alıngan mısın varotik?
Bulaşma Uzay. Varotik mi?
Çok mu beğendin arabayı? E bu yaz barmenliği bırak balelik yap. Bir beş dakika takılırsın.
İniyorum bak. Çık çık. Zengin arkadaşların gitti.
Ne bulaşıyorsun sen durduk yere ya?
Arkada ne kadar ufalacaksın diye merak ettim.
Ben herifi dövmeyeyim diye şey yapıyorum, sen laf atıyorsun yani.
Bir şey değil. Hemşerim servis mi bu?
Kusuruna bakma. Alışamadı durumlara.
Sen alıştın mı peki?
Bir şey itiraf edeyim mi? Üzüntüden ölüyorum.
Onca zaman alıştığın yerden ayrılmak zor tabii. Özlüyorsundur orada kalanları, arkadaşları falan. Tekrar görürsün ama ya herkesi.
Görmesine görürüm de artık kimse kimseyi eskisi gibi görmeyecek ki. Onu bilmek üzüyor beni.
Bu arkadaşlar dediğimiz çoğul görünümlü tekil şahıs galiba.
Hem öyle hem de şimdiki zaman görünümlü geçmiş zaman galiba. Neyse, ben ailenin küçük kızıyım. Canım sıkkınken beni kaydı almam lazım.
Ağzını kapa ağzını.
Şş, boş boş konuşma da ben ilk derse girmeyeceğim. Beni idare et.
Yine ne önemli işin var acaba?
Özel diyelim.
Bana bak. Sen karakter itibariyle genel bir insansın. Bu özel haller hal değil ha.
Sus be kızım, bilmediğin şeyler var.
Hamile misin kelebek?
Allah Allah.